Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanlığı sekizinci olan Genel Kurulu gerçekleşti. Genel Kurulda Mustafa Bahçeci başkanlığa seçildi.
Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanlığı Genel Kurulu gerçekleşti. Genel Kurula il ve ilçe yöneticileri, S T K temsilcileri ve çok sayıda delege katıldı. Genel Kurulda Mustafa Bahçeci başkanlığa seçildi. Hak İş ve Hizmet İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, geçici işçiler meselesinde yeni bir döneme başlayacaklarını söyledi.
Onun için Elazığ Belediye'mizde bu yirmi yedi yıllık tarihimizde gerçekten olmayacak şeylerin oldurulduğu, yaşanmayacak güzelliklerin yaşandığı dönemleri gördük.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın özverili çalıştığını belirten Başkan Arslan, Elazığ Belediyesi'nin de şehrinin de bereketli olduğuna inandıklarını kaydetti.
Gerçekten göreve geldikten sonraki üç buçuk yıla yakın dönemde kendisiyle bundan önceki belediye başkanlarımız olduğu gibi tam bir uyum içerisinde, diyalog içerisinde, karşılıklı anlayış içerisinde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tabii ki güneş çarığı çarıkta ayağı sıkıyor. Bütün bu dayanışmamız, kardeşliğimiz, dostluğumuz, belediye başkanımız olan hukukumuz elbette son derece önemli. Ben Elazığ Belediyesi'nin de Elazığ şehrinin de bereketli bir şehir olduğuna inanıyorum. Bu şehrin bu bereketinden hep beraber istifade etmemiz gerekiyor.
Başkan Arslan, Personel A Ş'deki çalışanların toplu sözleşmenin bir Temmuz itibariyle başladığını söyledi.
Personel A Ş'deki arkadaşlarımızın toplu sözleşmesi bir Temmuz'dan itibaren başladı. Yaklaşık iki bin arkadaşımızın toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Umarım yaklaşık altı aydır devam eden hem kadrolu arkadaşlarımızın ki yüz elli civarında arkadaşımız kadrolu işçi olarak çalışıyor, hem onların toplu iş sözleşmesinde iyileştirme hem de personel A Ş'deki arkadaşlarımızın toplu sözleşmelerinin bir an evvel imzalanıp sizlerin yüzünün gülmesini istiyoruz.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya ise personellerine işçi muamelesi yapmadıklarını belirterek yedi ay önce Güneydoğu'nun en başarılı belediye başkanı plaketi aldıklarını anımsattı.
Personellerimize biz işçi muamelesi yapmadık, çalışan muamelesi yapmadık ve iki bin on dörtte aldığımız oyu iki nokta sekiz katına çıkararak seçilen bir belediye başkanıyız. Cumhurbaşkanımızdan da taltif aldık. yedi ay önce de elli bin nüfusun altındaki belediye başkanları içerisinde şehrin, bölgenin, Doğu Güneydoğu'nun en başarılı belediye başkanı diye Plaket aldık. Gururla ifade etmek istiyorum. Ve biz işçilerimize karşı hiçbir zaman mahcup olmadık. İnşallah da olmayacağız. Bütçemizi, finansmanımızı, kaynağımızı paylaşarak, paslaşarak kullanacağız. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ne sap olduk ne keser. Hep testler olmaya devam edeceğiz inşallah.
Seçim zamanı seçmenlere yalan söylemediğini ifade eden AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ muhalefete yüklendi.
Ben seçmene yalan söylemedim. Seçim zamanı tamam sana şunu yapacağım, bunu yapacağım bir geldiği zaman. Hayır tamam kafasını okşayarak git o tarafa deyip de göz ardı etmedim. Olabilir ya, elimden gelen bir şey olursa yaparım. Benim klasik lafımdır. Allah imkan verirse yardımcı olurum derim. Niye? Yalana alışırsan, hırsızlığa alışırsan, rüşvete alışırsan, bu tür şeylerin ufağı büyüğü olmaz. Ufağına alıştım arkasına büyüğü de gelir. Ve ondan sonra o konuda uzman hale gelirsiniz. Şimdi bunlar ne yapıyor? Yalan, iftira, algı yönetimi konusunda uzmanlaşmışlar.
Demirbağ, Amerika'nın üç tane görevlendirdiği örgüt olduğunu söyledi. Zülfü Demirbağ, Türkiye'de Zülfü Demirbağ örneği başka yok dedi.
Avanesine, Amerika'nın beslemesi bir zihniyete bu ülkenin yönetimini teslim edersek, ki bunun içinde malum P K K var, kırk yıl bu ülkenin burnundan getirmiş, altmış bin insanın ölümüne sebebiyet vermiş, trilyonlarca dolar kaynağımızı heba etmiş. Trilyonlarca dolar. Ülkenin kaynağını heba etmiş. Neymiş? İşte Amerika'nın, kusura bakmayın ama belki haddimi aşacağım, uzatacağım ama önemli konu tabii girdiğimiz için. Amerika'nın üç tane görevlendirdiği örgüt var. Biri FETÖ istihbarat örgütü, şizofren, o sümüklü böcek diyorum ben. Sümüklü böcek şu anda öldüğünden bahsediliyor. Ölse de mumyalayacaklar, iğneyle, ilaçla son kullanım tarihini uzatmaya çalışacaklar. Vitaminlerle falan. Niye? Daha lazım. Daha kullanılması lazım. Ver diyoruz, vermiyor. Ya bunlar Kürtlerin, bu milletin namusuyla oynayan haysiyetsiz bir örgüt ya. Onun için Zülfü Demirbağ rahatsız soruyorlar ya. Bakıyoruz domates bize, biber, patlıcan, mikrofon, işte peçete kağıdı falan gündeme geldi. Allah peçete kağıdıyla terisin. Ya tamam asa konu. Türkiye gündemi. Niye? E başka kimse dile getirmiyor ya. Şimdi başka zaman mütevazilik yapıyorum ama yok, Türkiye'de bir tane daha yok Zülfü Demirbağ'ın örneği. Bu meseleler acımasız bir şekilde gündeme getiren ikinci bir şahıs yok. E ben bunu gündeme gelmek için mi veya bir şey? Hayır. Vicdani sorumlu mu benim ya? Çatalçeşme'de dördüncü katta Almancaymış.
Böyle sohbet ederken dedi ki vallahi samimiyetin nasıl, memnun musun dedim. Dedi ki ya Avrupa'da olsaydı, Amerika şeyde, Almanya'da olmuş olsaydı bütün samimiyetimle, şerefimle söylüyorum. Mümkün değil, bütün Avrupa bir araya gelseydi bir şehirde lokal olarak bir Elazığ'da, Elazığ gibi bir yerde yirmi beş bin konutu iki senede yapı teslim edemezdi.
Genel kurul sonrasında Hizmet İş Sen Elazığ Şube Başkanlığı'na seçilen Mustafa Bahçeci, sadece karınlarını doyurmak için işçi olmadıklarının altını çizdi.
Biz sendikacı olmak için sendikacılık yapmıyoruz. Daha iyi bir Elazığ, daha iyi bir Türkiye idealiyle sendikacılık yapıyoruz. Sadece karnımızı doyurmak için işçi değiliz. İnsana, emeğe ve Elazığ'a sevdalıyız. Ve artık tüm üyelerimiz ile birlikte daha müreffeh bir yaşam için yollardayız. Evet, bizler emeğiyle bir medeniyet inşa etmeye çalışan medeniyet işçileriyiz. Sözlerimize milletimizin manevi hamurunu yoğuran Şeyh Edebali'nin meşhur öğüdüyle noktalamak istiyorum. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Hizmet İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, önceki dönem Hizmet İş Başkanı Kazım Cavlı, görev süresi boyunca kendilerine destek olanlara teşekkür etti.
Siz değerli arkadaşlarımıza bilerek veya bilmeyerek tekrar söylüyorum. Kırmış olduğum arkadaşım varsa hepsinden özür diliyorum. Herkes hakkını helal etsin. Ben de helal etmişim.
Hizmet İş Genel Başkanı Mahmut Arslan ve Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Bahşi, Kazım Cavlı'ya plaket verdi.